Haydi bakalım challenge'lı. Challenge'lı draftımıza başlıyoruz. Olayımız, challenge'ımız. Ben bir 4-2-1'imi alayım buradan. En kısa oyuncular arkadaşlar. Boyları en kısa olan oyuncuları seçeceğim. Beşli pick içinden. Gelsin bakalım. İlk pickimiz. Buradan şu abla çok kısadır herhalde ya. Çok kısa duruyor biliyor musun? Bakalım boylara. 1.74, 1.80, 1.71, evet 1.62, 1.81. Ueki. En kötü piki de almış olduk valla. OF'miz kim? Buradan Messi, Goat veya Nkunku. Hangisi kısadır ya? Nkunku da çok kısa abi. Cruyff'um gitti. 1.77, 1.74, 1.80, 1.69, 1.75. Oha lan, varmış arada fark baya. Goat geldi Goat. Keşke promo kartı gelseydi ama. Bir tane de bu arada Joker'im var arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. Joker'i gerçi hep çöpe atıyoruz ama kullanmayıp sona saklayıp. 1.80, 1.80, 88, 72. Peki o zaman şöyle bir sıkıntı var. Şu boylar aynı geldi mesela. Neye bakacağız? Ne yapalım harbi boylar aynı gelirse? Boylar aynı gelirse de ben seçeyim. Aynen öyle. İkisinden birini istediğimi alırım. Aynen istediğimi alırım. Burada Rafa mıydı en kısa? 72 ile evet 1.72 ile Rafa. Alalım bakalım. Orta sahalarımız. Buradan. Ya Bonmati'dir ya Majri'dir. Bonmati olduğunu düşünüyorum en kısanın burada. Joelinton 86, 1.64 Majri, 1.61 Bonmati, 77, 78. Tamam, Bonmati'yi aldık buradan. Majri'yi alsaydık daha iyiydi bu arada. Daha komple bir kart. Canımız sağ olsun. Bonmati de candır. Ballon d'Or'dur. Buradan Little, yani isminin hakkını vereceğini düşünüyorum burada. Burada Little isminin hakkını verecektir. 80, 78, 83, 82, 1.62. Evet. Buyur ablam kulübe. Diğer orta sahamız kimmiş? Şu ablada çok kısa hissiyatı var ama Georo ya. Georo olmalı abi burası. 1.68, 73, 68, 80, 76 tamam. Şu ikisi arasında tercih yapıyoruz. Ben Georo'yu tercih ediyorum. Hoş geldin dostum. Kaleye Earps yazdım diyen var. Ya kaleci de Joker kullanırsam ne yapacağız? Stoperlerimiz. Stoperler Williamson galiba ya. Napoleon gelseydi çok iyi olurdu lan. Abla sen niye geliyorsun? Bir tane daha erkek gelsin oraya uzun boylu. Alaydık bir Napoleon'u. İyi kart işte ya. 69, 90, 90, 91, 70. Yes. Napoleon mis gibi kart ha. Çok iyi kart. 10 numara oldu.
Diğer stoper. Diğer stoper. Burada en kısa kimdir ya? Şu Gatti gibi. Gatti gibi ne diyorsunuz? Bakalım. 1.90'mış abi adam. 89, 94, 86, 91. Eder Militao. Gel kardeşim. Sol bek. Bir tane Karçui. Karçui istiyoruz, gelsin. Gelmedi. Ah be Teom. Kaçırdık seni ya. Lamptey gibidir burası. Lamptey kısadır. 1.83, 1.79, 1.63, 1.83, 1.84. Lamptey. Geldin dostum. Sağ bekimiz bakalım kim? Tıkladık. Şu ablalardan biridir. Hangisi daha kısa duruyor? Şu abla daha kısa görüntüsü verdi bana. Surattan çıkarttım gibi bakalım. 85, 1.69, 1.69 aynılarmış. Evet. Hangisini alacağız? Hangisi daha hızlı? Bu abla daha hızlı. Defans da daha fazla. Gel. Kalecimiz. Bakalım bakalım. Güzel, kadın kaleci gelmedi. En azından uzun boylu bir kaleciye emanet olacak kalemiz. 10 numara. 1.96, 1.88, 87, 90, 85. Arnavut Enas. Ya bakalım. Kimya ne oldu böyle harbiden? 7 kimya kaldık ya. Hoş olmadı bu iş. Yedek kaleci, aha Herbs geldi. Yani bakmama gerek yok ama bakalım. 97, 87, 92, 1.73, 1.85. Gel ablam. Hatta seni kaleye alayım, gel ya. Ne olacak be abi, gel kaleye. Buradan şu abladır herhalde. 77, 80, 74, 79, 66. Evet. Ablam gel. Yani bize forvet lazım, hücumcu özellikle. Onun dışında oynarız bu draftı. Çok çok dert değil de kimya sıkıntısı var. Joker'i de unutmayalım. Oo. Ne diyorsun ya? 1.96, 1.59 mu? 78, 71, 82. Bu ne abi? Yani Lamptey oynar. Capdevila burada Joker kullanılmaz gibi. Sağlam bir hücumcu gelirse kullanalım. Abla gel yani. Burası. Caroline Nicoli'dir umarım ya. Oberdorf kısa değil diye hatırlıyorum. Renard da kısa değil. Caroline Nicoli olması lazım burası. Modric de kısa ama. Hangisi daha kısa? Eyvah. 1.87 Renard. 1.61 çok iyi. 1.61'den uzunsundur be Modric. Bir 1.67'in var gibi senin ya. 1.88, 1.72. Ne diyorsun? Tolunay Ören. Dayı adam uzunmuş. Tamam. Caroline Nicoli. 10 numara oldu bu. OF falan oynuyor mu ama? Santfor oynuyor. Budur. Güzel.
Bakalım bakalım buradan. En kısa kimdir? Xavi Simons gibidir ya burası. Sanki. David Neres de olabilir. Dur bakalım. 1.78, 1.83, 1.79, 1.93, 1.75. Evet. David Neres'miş en kısa. Gel bakalım David Neres. Yerde oynar mı bu? MOO sağ kanat oynamıyor. Sıfır kimya. Devam edelim. Pop uzun ya. Pop'u alsak bedava draftta. Sadece bu kartlı winlerdim herhalde de. Uzun bunun boyu ya. Burası şu abla gibi. 1.72 uzunmuş. 74. 82, 81, 83. Evet. Williams gel bakalım. OF oynuyormuş. Gel ablam şöyle. Tamam. Kimse de kimya vermiyor ha. Joker'i kullanmadık yine. Dur. Burada en kısa Frimpong'tur ya. Joker burada kullanılmaz. Frimpong aldı kaçarım. 1.92, 1.71, 1.83, 1.74, 1.80. Gel buraya Frimpong. Gel buraya, sağ bek lazımdı. Devam. Buranın kısası. Bilmiyorum. Tahmin edemedim. 88, 72. Bu abi gibidir. 75, 82, 89. Galiba Joker'siz geçeceğiz. Sanırım Joker'siz geçeceğiz burayı. Kimya yok, farkındayım. Baça baça. Baça baça 10 numara olur. Herhalde en kısası da odur zaten. 1.61, 1.85, 1.81, 1.71, 1.72. Aynen öyle. Baça baça gel. Böyle aldık. Artı 2 kimya. Temiz. Hayda. Hayda. Ronaldinho geldi. 1.74. 1.69 mu? 1.80, 1.92, 1.78. Arkadaşlar sanırım kullanacağım Joker'i ya. Isı'yı almayalım abi buradan. Bu ablayı alalım yani. Sıfır kimya mıfır kimya oynar. Messi yerine koyalım. Messi ile sürekli oynuyoruz. OF oynamıyor farkındayım. Tamam kullandım Joker'i ya. Umarım pişman olmam. Sağlam bir orta saha umarım gelmez. Gelirse üzülürüm. Vallahi gelirse üzülürüz. Bastım. Yani Joker'lik bir şey yok. 1.92, 1.75, 1.71, 1.72, 1.73. Yani Grimaldo ne arıyorsun burada? Puşkaş'ı alsaydık ya. Sen ne arıyorsun be abi burada? Yani şuraya OF'ye atardık Puşkaş'ı, 3 kimya oynardı ya. Son pik. Tamam. İyi ki kullanmışız Joker'i. Sıkıntı yok. Buranın kısası da Sterling falandır. 84, 1.70, 1.72, 1.80, 1.70. Tamam. Raheem Sterling. Yani değişik bir draft oldu. Kimyamız çok kötü. 8 kimya var. Allah hocalarda arkadaşlar boyları bulamayız. O yüzden herhalde bu ablam en kısadır. Ne diyorsunuz? Yani Rafa Benitez de çok uzun değil ama bu abla en kısasıdır ya buranın. Ablayı alalım. Böyle bir draft oldu. Değişik bir draft böyle. Taktiğimizi yapalım.
Hop hop hop. Sana hiçbir şey yok. Sana defansa dön. Hop geride kal, merkezi kapat. Hop hop. Hiçbir şey yok. Dengeli bindir. Atağa katılı indir. Sağdan korner. Kim atsın? Sağ ayakmış gel. Bu da salma atsın bunu da. Solak. Ölü top falan mı var Mapileon'da? Niye onda hep serbest vuruşlar? Bir bakacağım ona. Penaltıları sen al abla, tamam. Ölü top kimde var ona bir bakayım. Baça'da varmış. Baça'ya verelim abi o zaman. Tonino. Üf. Öf öf öf. Ağırlığından sıkıldık mesela. Böyle yazarız mesela. Ağır ağır oynasa. Biz çıkar yazarız hücuma. Bonmati. Takımın yıldızı olmak istiyor belli. Offside'e girmeyelim. Dikkat edelim ona. Tak. Oldu 3. Güzel. Sonra Figo Efendi. Ne diyorsun? Uf. Patladı direkte. Ablamın şutlar fenaymış. Zünk. Reis quit atman lazım gibi ya. Yavaş lan Eder Militao, ne yapıyorsun? Rahatsız herife bak. Üstüne çıktı adamın ya. Kaleye adam koyalım. Bu ablanın boyu çok kısa. Avaraş. Birbirimize takıldık. Nasıl oldu bilmiyorum. Bravo dostum. Bravo. Bonmat'i niye almadın?
Tak. Oldu 5. Nasıl kalıyor adamda o? Hop. Saldık zehri araya. Hop. Bir aşırtma. Oo, kırmızı kart artı penaltı abi. Artık kırmızı vermiyor penaltılara. Sol üst gelmiş. İlk vuralım hemen. O kadar çıkma. Penaltı atacakken çık. Duygularım da oynadı ya. SPC baltayla girdi diyen var. Kivior neymiş ya, herkeste var. Caroline Nicoli. Zönk. Kaçırmaz bunları. Yeşillersen hiç kaçırmaz. Aloe nasıl yakalayacağız? Oturup düşünelim şimdi. Yakalanmıyor. Aha. Nicoli'yi nasıl yakalayacaksın? Otur düşün bakayım. Yakalayamayacaksın. Bu da yakalanmıyor. Hop. Baya kötü pas attı ama Frimpong. Beğenmedim bu pası. Oy. Sattım resmen. Ne çekti lan topu Cruyff? Bravo kale. Helal be ablam. Hiç beklemiyordum bu topu almasını. Vallahi helal olsun. Tık. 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 Bu. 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 Aynen öyle. İşledik orayı. İçeriye. Ha. Hop. Oldu 4. Ball roll falan atamıyorum ha ağırlıktan. İki kere denedim, olmadı. Hoppa. Çok klas. 5.
Baça baça. Dener. Oy, baça baça. Gole bak. Vallahi zönk. Temiz. Brescia AS. Ramos Maldini. Orta saha çok sağlam. Hücum çok sağlam. Kanatlar çok sağlam. Bekler bir tek Balde zayıf. Kadro çok fena. Ne yaptın lan çete? Değişik bir şey yaptın. Herhalde ilk defa görüyorum Twitch'te böyle bir şey. Yok offside. Zünk. Bravo be ablam be. Bitle mi atılıyor? E kaç bit geldiğini niye göremiyorum ben? Williams. Hadi be. Hop.
Nice.
Zugovela'nın güzelliğine bak. Bombeli gitti eski günlerdeki gibi. Bir tane daha mı? Of. Çok iyiydi lan. Çok iyiydi lan. Kartın Zugovelalar neymiş böyle? Zünk. Mateo 59. Çok profesyonel bir nick geldi. Italiano. Ağır olacak oyun orası kesin. Sağlam bir kadro. Gördün. Aşağı atmayacağım. Oo, yatarak müdahale şekli. Hop yukarıya. Aytana. Tertemiz. Slide tackle'a bak. Utanmadı hiç. Hop. Devam. İyi çıktık, devam. Hop bir ball roll scoop. Gör Bonmati'yi. Bonmati'de Zgovela var da. Var da şöyle bir şey oynayacağım. Of. Müthiş girdik içeri. Kayarsın öyle. Kayarsın öyle. Girdik içeri. Girdik içeri. Dişi Ronaldinho. Salma Paralluelo. Bizde aşırtma kimse beklemez bak. Burada aşırtmayı kimse beklemez. Şok olur böyle. Şok oldu, quit atıyor mesela. Tık. Gördün mü? Bitti. Evet. En kısa oyuncularla kurduğumuz draftı da winliyoruz. Değişik bir deneyimdi. Yani kadronun 11 kişilik kadronun 9'u kadın oldu zaten en kısalardan kurunca.
Ümidi bir yerlerden görüyorsan bu videoyu dislike atmazsan sevinirim. Mecbur yani, mecbur kadınlardan kurmak zorunda kaldık, kusura bakma. İki tane nadir altın paketi, premium altın paketi bir tane de. 1 mi 2 mi tahminlerini alalım chat'e arkadaşlar. Nadir altın paketleri. Hangisinden daha yüksek rating bir oyuncu açarız. Chat'e onu yazın. Ben de premium altını bir açayım. Basil. Hangisinden daha çöp çıkacak değil yok. Daha yüksek rating. Aleno. Hangi taraf daha fazla? Bir daha fazla gibi. Birden başlayacağım. Bence hiçbirinden çıkmayacak diyen var. Herhalde eşit çıkacak diyorsun yani. Szczesny olsaydı walkout'tu. Kim bu? Dragowski. 77 ne abi? Bir diyenler üzgünüm ama patladınız. İki diyenler bakalım ne açıyor? Lucas Torreira. Tamam, iki diyenler kazandı. 77'nin üstündeydi Torreira. 82. Tebrik ediyorum ikiciler.